Merhaba arkadaşlar, ben Bay P C kanalından Yiğit. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere çoklu pencere desteği olmayan telefonlarda çoklu pencere özelliğini nasıl çalıştırabileceğinizi göstereceğim. Bunun için bize bir uygulama gerekiyor arkadaşlar. Uygulamamız şu anda sol en üst köşede gözüküyor. Floating Apps adlı uygulama. Ben linkini aşağı tarafa koyarım zaten. İlk olarak uygulamaya girerek uygulamayı çalıştırıyoruz arkadaşlar. Uygulamayı çalıştırdıktan sonra şuraya, e, bir dakika yanlış açtım. Üst taraftaki bildirim çubuğunu arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi bir bildirim geliyor. Sonra arkadaşlar bu bildirimin üstüne tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi ikinci ekran olarak açabileceğiniz uygulamalar çıkıyor arkadaşlar. Buradan, e, herhangi bir uygulamayı açabilirsiniz. Mesela YouTube açalım. Gördüğünüz gibi şurada küçük bir pencere oluşuyor. Biraz bekleyelim. Evet, şu an yükleniyor arkadaşlar. Ben buna benzer bir video çekmiştim ama o sadece YouTube için geçerliydi arkadaşlar. Bu neredeyse bütün uygulamaları açabiliyor oyunlar dışında. Gördüğünüz gibi. Şuradan hatta kendi videomuzu açalım. İşte arama kısmından. Gördüğünüz gibi klavyede sorunsuz çalışıyor arkadaşlar. Evet. Son videomuzu açalım arkadaşlar. Videoyu da oynatıyor arkadaşlar. Şu an sesi duyamayabilirsiniz.
Daha karşınızdayım.
Evet. Sesi de oynatıyor. Neyse şimdi, e, kapatalım bunu. Daha çok şey göstereceğiz. YouTube'u oynatıyor arkadaşlar. Onu gördünüz. Hatta isterseniz YouTube açıkken başka bir uygulamaya gireyim. Ee, neye gireyim? Her şeye girebilirim aslında. Instagram'a gireyim YouTube açıkken. Gördüğünüz gibi şurada. Bakın Instagram'a tıkladığımda YouTube biraz soluklaşıyor gördüğünüz gibi, hani bu tarafları da görebiliyorsunuz. Ama tekrar tıkladığımda oradan da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi diyelim videomuzu izledik. Başka şeylere de bakalım arkadaşlar. Buradan tekrar buradan giriyoruz. Burada başka Twitter var. Yine aynı mantıkla çalışıyor arkadaşlar. Twitter'da göstereyim. Bildiğiniz Twitter'a giriyor buradan. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben giriş yapmakla uğraşmayayım hiç. Sadece çalıştığını göstermek için gösteriyorum size.
Facebook var arkadaşlar. Yine o da Twitter'la aynı mantıkla çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Başka bir tane oyun gördüm. Gördüğünüz gibi içinde de bir tane oyun barındırıyormuş. Şuradan pencereleri büyütebiliyorsunuz ama bir dakika, YouTube'da büyütülüyordu. YouTube'dan gördüğünüz gibi şurada üç nokta var arkadaşlar. Buradan büyütüp küçültebilirsiniz pencerede. Şu, ayrıca şurada e, bir sürü seçenek var, yani istediğinizi kullanabilirsiniz. Şuradan küçük kenarlar yaptığınızda kenarlar kayboluyor. Tekrar şu maviden normal kenarlardan büyütebiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle dediğim gibi şuraya mesela köşeye alıyor. Bir sürü seçenek var arkadaşlar. Onu kendiniz bulabilirsiniz. Başka hesap makinesi var. Diyelim e, notlar falan alıyorsunuz. Burada hesap makinesi de var. Yani notlar açık olur bir anda. Siz buradan hesap yaparsınız. Gördüğünüz gibi hesap diyor. Yani çok yararlı bir uygulama. Bunun için çoklu ekran desteğinizin olması da gerek yok. Burada saati görebilirsiniz. Şuraya alırsınız. Gerçi bu biraz gereksiz olmuş. Zaten üstte var ama. Başka bir tane oyun var. Bu arada bu oyunları kendiniz yüklemiyorsunuz. Direkt kendisi geliyor. Bu da sanırım aynen böyle bir şey. Aynen biraz basit bir oyunmuş bu da. Böyle arkadaşlar, bu şekilde çoklu ekran desteği olmayan bir telefonda da nasıl çoklu ekran yapabileceğinizi gösterdim arkadaşlar. Uzun süredir video gelmiyordu arkadaşlar. Bunun sebebi e, video çekecek fikri bulamamamdır. O yüzden bana önerileriniz olabilirse neyin videosunu çekmem hakkında yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.